Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hareket problemlerine devam edeceğiz, soru çözümlerine. 12. soruyla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar saatteki hızları 60 km ve 70 km olan iki araç aynı yerden, aynı noktadan aynı anda birbirlerine zıt yönde hareket ediyorlar. Yani bu bu tarafa doğru hareket etsin 60 km hızla. Diğeri de bu tarafa doğru hareket etsin 70 km hızla arkadaşlar. Benden ne isteniyor? 4 saat sonra işte atıyorum buradaki şuraya geldi. Buradaki de bu tarafa geldi. 4 saat sonra şu arasındaki mesafe isteniyor arkadaşlar, değil mi bizden? Ben diyorum ki şuranın aldığı yola x dersem x kadarlık yola arkadaşlar 60 kilometre hızla 4 saatte ne kadar aldığını bulacağım, değil mi? X eşittir buradan ne gelecek? 240 kilometre mi gelmiş oldu? Bakın şuradan 240 kilometre olduğunu buluyoruz buranın, değil mi? Aynı şekilde buraya da y derseniz eğer y eşittir yol eşittir hız çarpı zamandan 70 çarpı 4 saat sonraki gittiği yolu istiyordu bizden. 70 çarpı 4'ten y'nin de buradan arkadaşlar 280 kilometre olduğunu bulmuş oldunuz, değil mi? Benden totalde bakın 70 kilometre hızla giden araç 280 kilometre yol almış, değil mi? 60 kilometre olan araç da 240 kilometre yol almış. Totalde aralarındaki mesafe kaç gelecek arkadaşlar? 240 ile 280'i toplarsanız 520 kilometre yol olmuş olacak diyorsunuz. Cevabınız Denizli. Devam edelim 13. sorumuzla. 13. soruda arkadaşlar A ve B şehirlerinden şekilde gösterilen hızlarla iki araç aynı anda birbirlerine zıt yönlerde hareket ediyor. AB uzunluğu 80 kilometre demiş. Olduğuna göre 20 dakika sonra iki araç arasındaki mesafe kaç kilometre olur? Arkadaşlar bakın burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ben hep kilometre bölü saat cinsinden çalışıyorum. Hep kilometre. Benden istenen de kilometre. Ama bana 20 dakika verilmiş. Saat cinsinden göstermem lazım değil mi bunu arkadaşlar? Şimdi ben diyorum ki 20 dakika kaç saattir acaba? Bunu bulmaya çalışıyorum değil mi? Şimdi şöyle yapalım. 60 dakika 1 saatse 20 dakika kaç saattir bunu bulmamız lazım. Bölü 3 olarak gitmiş. Bölü 3 olarak gidecek o zaman arkadaşlar. 1 bölü 3 mü gelecek? Bakın böyle de bulabilirsiniz. Ya da 60 dakikanın 20 dakikası kaç saattir onu bulmaya çalışıyoruz değil mi? 60 dakikada 20 dakika. Yine sadeleştirdiğinizde 1 bölü 3'ü elde edersiniz. Orantıdan ben gittim. 60 dakika 1 saatse 20 dakika 1 bölü 3 saattir diyeceksiniz değil mi? Şimdi devam ediyorum ben.
Çevirmeleri dikkat edin arkadaşlar. Hız problemlerine, çevirmelere mutlaka dikkat ediyorsunuz. Bakın burada eğer siz 20 ile çarparsanız sıkıntı yaşarsınız soruda. Kesinlikle. Tamam. Şimdi devam ediyorum. İkisi birbirlerine zıt yönde hareket ediyorlar demiş değil mi? Aynı anda birbirlerine zıt yönde hareket ediyorlarmış demiş. AB uzunluğu 80 kilometre, 20 dakika sonra iki araç arasındaki mesafe kaç kilometre olur? Şimdi arkadaşlar 60 kilometre bölü saatle giden şöyle şu kadarcık bir yol gitsin. X dedim ben bu yola. Bir önceki sorudaki gibi. X kadarlık yolu 60 kilometre hızla 1 bölü 3 saatte ne kadar gittiğini öğrenmeye çalışıyorum. 60 ile 3'ü sadeleştirirsem 20 kilometre mi gelecek? Demek ki şurası 20 kilometre. 20 kilometre yol almış değil mi? B'den çıkan araçla şu kadar gitsin. Buna da Y diyelim arkadaşlar. Y kadarlık yolu 90 kilometre hızla 1 bölü 3 saatte ne kadar aldığını bulacağım. 93'e bölerseniz eğer Y'nin buradan 30 kilometre olduğunu bulmuş oldunuz. Demek ki bu da 30 kilometrelik bir yol almış oldu değil mi arkadaşlar? Şöyle 30 kilometre yazmış olduk. Ben de istediği ne peki? 20 dakika sonra işte 1 bölü 3 saat sonra iki araç arasındaki mesafe. Arkadaşlar bu 20 kilometre uzaklaştı. Bu 30 kilometre. Bir de aralarında 80 kilometre vardı zaten. Totalde kaç olmuş oldu? 80, 20, 100, 30 daha 130 kilometre mesafe vardır bu iki araç arasında diyeceksiniz. Cevabınız C şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum 14. soruyla. A ve B şehirlerinden şekilde gösterilen hızlarla iki araç aynı anda C şehrine doğru hareket ediyor. AB uzunluğunu 96 kilometre olarak vermiş arkadaşlar. Bakın 70 kilometre, 70, 54 kilometre. Yine saat cinsinden isteniyor. Yani birimlerimiz yerinde. Bir sıkıntı yok. Şimdi soruyu çözebiliriz. C şehrine doğru birlikte hareket ediyorlar. A'dan hareket eden araç B'den hareket eden aracı kaç saat sonra yakalar? Bakın C'de karşılaştıklarını duralım. Tamam mı? C'de karşılaştıklarını duralım. Diyorum ki arkadaşlar biz burada ne yapacağız? X kadarlık yol gitsin diyorum. X kadarlık yol giderse eğer, bakın 54 kilometre bölü saat hızla giden araç X kadarlık yol gidiyor. 54 kilometre hızla T zamanda oraya varıyor.
70 kilometre bölü saat hızla giden araç ise 96 artı x kadar yol gidiyor, değil mi? Sonrasında hangi hızla? 70 kilometre hızla aynı zamanda gidiyor. Ve aynı anda orada karşılaşmış oluyorlar, değil mi arkadaşlar? Şimdi x dediğimiz 54t ya, gidip de bunu ikinci denklemde yerine yazarsak eğer 96 artı 54t, bakın x yerine artık 54t yazdım, eşittir 70t gelecek. Artı 54t'yi karşı tarafa eksi 54t olarak atarsanız eğer 16t gelecek, 96'ya eşit. Her iki tarafı da 16'ya bölerseniz t'nin buradan 6 olduğunu bulmuş oldunuz, değil mi arkadaşlar? Demek ki kaç saat sonra yakalıyormuş bu A'dan hareket eden araç B'den hareket eden aracı? 6 saat sonra yakalıyormuş diyorsunuz. 15. sorumuza bakalım. A ve B şehirlerinden saatteki hızları V1 ve V2 kilometre olan iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 4 saat sonra karşılaşıyorlar. AB uzunluğu 364 kilometre olduğuna göre V1 artı V2 toplamı kaçtır demiş. Şimdi birbirlerine doğru hareket ediyorlar arkadaşlar. 4 saat sonra karşılaştıkları noktaya ben şunu diyeyim. Bakın burası X olsun, burası da Y olsun. Uzunluklar olarak, yol uzunlukları olarak. V1'den hareket eden araç X kadarlık yolu V1 hızıyla kaç saatte karşılaşıyorlarmış arkadaşlar? 4 saatte, değil mi? 4 saatte alıyormuş. Aynı şekilde şöyle Y diyelim. V2'den çıkan araç V2 hızla giden araçta Y kadarlık yolu V2 hızıyla 4 saatte gidiyormuş, değil mi arkadaşlar? Şimdi alt alta topladığımızda ne gelecek? Şöyle kenarda yazalım. X artı Y geldi değil mi bu tarafta? Bunları da arkadaşlar 4V1, 4V2, 4 parantezini alırsam V1 artı V2 gelmeyecek mi topladığınızda? Bakın zaten benden V1 artı V2 isteniyor değil mi? X artı Y'yi zaten X artı Y yolun tamamı değil mi? AB uzunluğu değil mi? Onu da bana zaten 364 kilometre olarak vermiş değil mi? Sonrasında devam ediyorsunuz. 364 kilometre 364 eşittir 4 çarpı V1 artı V2 dediniz. Sonrasında her iki tarafı da 364'ü 4'e bölerseniz eğer arkadaşlar, her iki tarafı da 4'e böldüğünüzde V1 artı V2'nin 91 olduğunu görmüş oldunuz arkadaşlar. Cevabınız Bursa'da gelecek.
Devam edelim 16. sorumuzla. 16. soruda arkadaşlar şekilde gösterilen hızlarla A ve B şehirlerinden aynı anda birbirlerine doğru yola çıkan iki araç C şehrinde karşılaşıyor. AC uzunluğu 120 kilometre. Şöyle AC uzunluğu verilmiş bize 120 kilometre şeklinde. BC uzunluğu kaçtır? BC uzunluğuna da x diyelim arkadaşlar biz. Bizden istenen x değil mi? Şimdi A ve B şehirlerinden aynı anda birbirlerine doğru yola çıkan iki araç C şehrinde karşılaşıyorlarmış. Yani T saatte, şöyle diyelim, T saatte karşılaşsınlar. Şimdi arkadaşlar 48 kilometre hızla giden araç ne kadarlık yol alıyor? 120 kilometrelik yol alıyor. 48 kilometre bölü saat hızla T saatte gidiyor değil mi? Bakın buradan T'yi bulabilirsiniz. Kaç saatte karşılaştıklarını bulabilirsiniz değil mi? Ne gelecek buradan? 48'e bölerseniz eğer, şöyle bölü 48 olarak attığınızda tam orantılı gelmeyecek. Sadeleştirelim o yüzden direkt. 4'e bölerseniz 30 geldi. 4'e bölerseniz 12 gelecek. Hatta bir daha 3'e böldüğünüzde 10, 3'e böldüğünüzde de 4 gelmiş oldu değil mi? Hatta 6'ya da bölebilirdiniz oradan. 6'ya bölerseniz 5, 6'ya bölerseniz 2 gelecek. Bakın 5 bölü 2 saatte olmuş oldu değil mi? Şöyle şurayı düzeltebiliriz hemen. 5 bölü 2 saatte olmuş olacak. Benden istenen x değil miydi? Şimdi B'den çıkan araç da x kadarlık yolu 36 kilometre bölü saat hızla aynı saatte alacak değil mi? Aynı anda karşılaşıyorlar ya, aynı saatte alacak o zaman. 5 bölü 2 saatte alacaktır diyeceksiniz. Sonrasında arkadaşlar 36 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 18 gelecek. 18 çarpı 5'ten de x'in buradan kaç olduğunu buldunuz arkadaşlar. 90 kilometre olduğunu bulmuş oldunuz. O da hangi şıkkımızda var? Denizli şıkkımızda vardır diyeceksiniz arkadaşlar. Sonrasında devam edelim. 17. soruda bir araç A ve B şehirleri arasındaki yolu saatteki hızını 10 kilometre arttırarak 6 saatte, 20 kilometre azaltarak ise 9 saatte gidebilmektedir. Şimdi arkadaşlar saatteki hızına ben V dersem, A ile B şehirleri arasındaki yola da ben X dersem, X kadarlık yolu arkadaşlar V kadarlık hızını 10 kilometre arttırırsa, yani V artı 10 yaptığında arkadaşlar 6 saatte gidiyormuş. Aynı yolu 20 kilometre azaltarak V eksi 20 kilometre azaltmış hızını.
Bu sefer de arkadaşlar kaç saatte gidiyormuş? 9 saatte gidiyormuş değil mi? Şimdi bakın x'ler eşitse eğer buradan x'ler eşitse o zaman bunlar da birbirine eşit olacak. Şöyle farklı renkte hemen 4 işlemi yapalım. 6'yı içeriye dağıtırsam eğer arkadaşlar 6v artı 60'ın kaça eşit olduğunu göreceğiz buradan. 9v eksi 180'e eşit olduğunu görmüş olduk. 6v'yi eksi 6v olarak karşı tarafa atarsam buradan 3v, eksi 180'i karşı tarafa artı 180 olarak atarsam bir de 60 vardı. 240 gelmiş olacak diyorsunuz. Her iki tarafı da 3'e bölersem eğer V'nin buradan arkadaşlar 80 gelmiş olduğunu gördünüz değil mi? V hızı 80 ama benden ne isteniyor? A ile B şehirleri arasındaki mesafe isteniyor. İster birinci denklemde yazın, isterseniz ikinci denklemde yazın. Hiç farkı yok. İkisinden de aynı sonuç gelecek. Ben birinci denklemde yazayım diyorum. X eşittir. Şöyle şuraları sildim. X eşittir V yerine 80 yazarsam 80 artı 10'dan 90 gelecek. Çarpı bir de 6 yazarsam eğer 90 çarpı 6'dan X eşittir 540 kilometre mesafe olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. O da sanırım şurada A şıkkında gözüküyor. Cevabınız A şıkkı gelmiş olacak diyoruz. 18. sorumuza bakalım. A kentinden saatteki hızı 80 km, B kentinden saatteki hızı 60 km olan iki araç aynı anda aynı yönde hareket ederek B kentinden 180 km uzaklıktaki C kentine aynı anda varıyor demiş. Şimdi A kentinden saatteki hızı 80 km olan bir araç var. B kentinden saatteki hızı 60 km olan iki araç aynı anda aynı yönde hareket ederek B kentinden 180 kilometre uzaklıkta olan C kentine aynı anda varıyorlarmış değil mi? Yani B ile C arasındaki mesafenin 180 kilometre olduğunu söylemiş. Sizden ne isteniyor? A ile B kentleri arasındaki uzaklık, yani şurası isteniyor. O da x gelecek. Şimdi arkadaşlar ikisi de aynı anda varıyorlar ya, T saatte varsınlar. Şimdi ben diyorum ki A'dan çıkan araç ne kadarlık yol gidiyor? X kadarlık yol gidiyor, bir de 180 kilometre daha gidiyor değil mi? X artı 180 kilometre kadar yol gidiyor. Hangi hızla gidiyor bunu? 80 kilometre hızla gidiyor. T saatte gidiyor değil mi? Bu cepte. Aynı şekilde arkadaşlar B'den çıkan araç ne kadarlık yol gidiyor? 180 kilometre yol gidiyor. Şöyle kenarda yapalım onu da. 180 kilometre yol gidiyor. Hangi hızla? 60 kilometre hızla. Aynı saatte gidiyor değil mi? T saatte. Bakın buradan T'yi bulabilirsiniz. Sonradan birinci denklemde yerine yazıp da X'i bulabilirsiniz. Çünkü sizden zaten A ve B kentleri arasındaki uzaklık isteniyor değil mi? Yani X isteniyor sizden.
Şimdi arkadaşlar 180 eşittir 60 t'ydi ya. Her iki tarafı da 60'a bölerseniz t'nin buradan 3 olduğunu bulmuş oldunuz. Gidip de birinci denklemde yerine yazarsanız t yerine 3 yazdınız. X artı 180 eşittir 80 ile 3'ü çarparsanız 240 gelmiş olacak. Artı 180'i karşı tarafa eksi 180 olarak atarsanız x'in buradan 60 kilometre olduğunu bulmuş oldunuz. Demek ki A ile B arasındaki mesafe 60 kilometredir diyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu şekilde kalsın. Yine soru çözümlerine devam edeceğiz arkadaşlar hız problemleriyle alakalı. Kendinize iyi bakın.